Şu videoda kozmolojik şişme dahil evrenin başlangıcı hakkında temel bilgileri öğrenmiştik. Bu videoda ise evreni kuark döneminden alıp galaksiler çağına götüreceğiz. Şişme öncesi kozmos muhtemelen bir büyük birleşik teoriyle yönetilirken, şişme sonrası kozmos bugün gördüğümüz fizik kurallarına giderek yaklaşıyordu. Ama daha gidecek yolu vardı. Daha kesin konuşmak gerekirse kuarklar ve gluonlar oluşmaya başlıyordu. Kuarklara bugün en çok protonların ve nötronların, bunlara bir arada hadron deniyor, bileşeni olarak rastlıyoruz. Gluonlar ise kuarkları güçlü nükleer kuvvet sayesinde birbirine yapıştıran zamk görevi görür ve isimleri de gayet münasip biçimde buradan gelir. Kuarkları birbirine yapıştırmada öyle iyidirler ki kuarklar ikili, üçlü ve hatta ara sıra dörtlü ve beşli olarak görüldüğü halde izole durumda tek bir kuark bulmak şu ana kadar mümkün olmamıştır. Elinizde birbirine yapışmış iki kuark varsa, mezon denilen egzotik bir parçacığın içinde bu kuarkları birbirinden ayırmak için öyle çok enerji harcamanız gerekir ki harcadığınız enerji derhal iki kuark daha üretecektir. Tebrikler, artık iki mezonunuz var. Bu kuark dönemi evren bir mikrosaniye gibi olgun bir yaşa gelene kadar sürdü. Bir yandan da o aralarda muhtemelen 0,1 nanosaniye civarında elektrozayıf kuvvet, elektromanyetizma ve zayıf nükleer kuvvet olmak üzere ikiye ayrıldı. Yine o civarlarda madde ile antimaddeyi, maddenin yıkım meraklısı kötü ikizini birbirinden ayıran, evrendeki antimaddenin büyük kısmının yok olmasına yol açan bir şey daha gerçekleşti. Bu sayede üzerimize üşüşen antimadde parçacıkları ile etkileşime girmekten ve bir gama ışını bulutuna karışarak yok olmaktan kurtulmuş oluyoruz. Ancak asıl öldürücü darbe laboratuvarda kuark gluon plazmasını gerçekten yeniden üretebilmemiz oldu. Göreli ağır iyon çarpıştırıcısı ve büyük hadron çarpıştırıcısı altın ya da kurşun çekirdeklerini son derece yüksek hızlarda çarpıştırarak anlık ufacık ateş topları üretebiliyor. Bunlar öyle yoğun ve sıcak ki tüm parçacıkları birbirine kaynaştırıyor ve çarpıştırıcının içini bir anlığına kuark gluon plazma haliyle dolduruyor. Bilim insanları döküntülerin donup sıradan hadronlara dönüşmesini izleyerek bu egzotik maddenin özelliklerini ve bu uç noktadaki koşullar altında fizik kurallarının nasıl davrandığını inceleyebiliyor. Kozmik mikrodalga arka planını görmek büyük patlamaya bir bakış atmamızı sağlıyorsa, yüksek enerjili parçacık çarpıştırıcıları da ilksel çorbayı tatmamızı sağlıyor. Kuark gluon plazma aşamasından sonra evren tanıdığımız kimi parçacıkların oluşmasına izin verecek kadar soğumaya başladı. 1 milisaniyenin onda birlik bir kısmında ilk protonlar ve nötronlar oluştu. Ardından çok geçmeden elektronlar gelerek sıradan maddenin yapı taşlarını meydana getirdi. Aşağı yukarı ikinci dakikada evren soğuyarak 1 milyar Celsius derece gibi gayet cazip bir sıcaklığa ulaştı. Hala güneşin ortasından daha sıcaktı ama güçlü nükleer kuvvetin bu 0 kilometre protonları ve nötronları bir araya getirmesine izin verecek kadar da soğuktu. Bunlar ilk bağlı atom çekirdeğini oluşturdular. Hidrojenin döteryum denilen bir izotopuydu bu. Çok geçmeden her yerde çekirdekler oluştu. Proton ve nötronların bir kısmı birleşerek helyum çekirdeğini, trityum ve az miktarda lityum ile berilyum meydana getirdi. Büyük patlama nükleosentezi olarak bilinen bu süreç yaklaşık yarım saat evren soğuyup genişleyerek parçacıkların birbirleriyle kaynaşmak yerine birbirlerinden uzaklaşmalarına fırsat tanıyana kadar sürdü. Şunu da belirtelim, evrendeki hemen hemen tüm hidrojenin ilk birkaç dakikada üretilmiş olması sizi ve beni meydana getiren şeyin gayet büyük bir kısmının neredeyse evrenin başlangıcından beri şu ya da bu biçimde ortalıkta olduğunu gösteriyor. Hepimiz yıldız tozuyuz lafını duymuş olabilirsiniz ve kütleye göre ölçüm yaparsak bu ifade kesinlikle doğrudur. Bedeninizdeki tüm ağır elementler oksijen, karbon, azot, kalsiyum daha sonraları ya yıldızların merkezlerinde ya da yıldız patlamalarıyla oluşmuştur. Ama hidrojen en hafif olmakla birlikte aynı zamanda vücudunuzda sayıca en bol bulunan elementtir. O yüzden evet, içinizde çok eski yıldızların tozunu bulundurduğunuz doğrudur. Fakat aynı zamanda çok büyük bir oranda ve fiili olarak büyük patlamanın yan ürünlerinden oluşuyorsunuz. Carl Sagan'ın büyük etki uyandıran sözü geçerliliğini hala ve hatta daha da büyük oranda koruyor. Bizler kozmosun kendisini bilmesinin bir yoluyuz. Benzer biçimde zamanda evrenin ilk birkaç dakikasından yaklaşık 380 bin yıl sonrasına yapılacak olan yolculukta da tüm kozmosun sıcak ve yoğun bir plazmadan proton ve nötronların sonunda bir araya gelip nötr atomlar yapmalarına, ışığın yüklü parçacıklar arasında bir teviye çarpışıp durmaktansa serbestçe yol almasına izin veren soğuyan bir gaza dönüştüğünü görürüz. Erken evrenin bu ateş topu evresinin sonuna son saçılma yüzeyi diyoruz. Çünkü bu zamanda ışığın plazmada hapsolmaktan kurtulup kozmosda uzun mesafeler kat edebildiğinin bir yüzey bulduğu andır. Kozmik mikrodalga arka planına baktığımızda gördüğümüz de budur. Sıcak büyük patlamanın bitişini belirleyen bir an ve uzayın karanlık ve sessiz olduğu, içinde ışığın yol alabildiği bir evrene geçiş. Bu aynı zamanda kozmik karanlık çağların, yani gazın yavaşça soğuyup yoğunlaşarak öbekler oluşturduğu, o ilk dalgalanmaların yarattığı küçük yoğunluk düzensizlikleri tarafından çekildiği zamanın başlangıcıdır. 100 milyonuncu yıl civarında bu öbeklerden biri öyle yoğun bir hal aldı ki tutuşarak bir yıldıza dönüştü ve kozmik şafak resmen başlamış oldu. Karanlık ve gaz dolu evrenden galaksi ve yıldızların ışığıyla dolup taşan bir evrene geçişin ardındaki itici güç, büyük oranda en güçlü parçacık hızlandırıcılarla bile yeniden yaratmayı başaramadığımız kadar egzotik bir maddeydi. Radyasyonla, hidrojen gazıyla ve bir avuç diğer ilksel elementlerle karışık haldeki bu maddeye bugün karanlık madde diyoruz. Karanlık madde aslında karanlık değil, daha ziyade görünmezdir. Işıkla hiçbir şekilde etkileşime girmeye niyeti yok gibidir. Ne radyasyon yayılımını ne emilim ne de yansıma yapar. Bir öbek karanlık maddeye doğru giden bir ışık hüzmesi bildiğimiz kadarıyla içinden öylece geçip gidebiliyor. Ama karanlık maddenin en parlak olduğu nokta Çekim oluşturma becerisidir. Sonraları evren daha fazla büyüdüğünde ve radyasyon soğuyan maddeden uzaklara yayıldığında gaz bu kütle çekimi bölgeleri tarafından emildi ve orada yoğunlaşarak yıldızlara, galaksilere dönüşebildi. Evren için bir sonraki büyük geçiş uzayda dolaşan yıldız ışığı miktarının kozmik ateş topu aşamasının sonucunda nötrleşmiş ortam gazını iyonize edecek kadar artmasıyla meydana geldi. Bu yoğun yıldız ışığı hidrojen atomlarını parçalayıp yine serbest elektronlara ve protonlara dönüştürdü ve en parlak galaksi yığınlarını çevreleyen devasa iyonize hidrojen gazı kabarcıkları yarattı. İşte böyle. Bugün gördüğümüz haliyle kozmos, karanlıkta parıldayan engin ve şahane bir galaksiler ağından ibaret. Kendi güzel mavi beyaz dünyamızla her bakımdan ortalamaya gayet yakın duran bir galakside, orta büyüklükteki sarı bir yıldızın yörüngesinde dönüyor. Henüz net bir sinyal bulamadıysak da bu alalade galaksi yaşamla dolu bir taşıyor olabilir. Çünkü çok uzun süre önce patlayan süpernovaların kalıntıları 100 milyar yıldızın etrafına saçılmış dünyaların her birinde biyolojinin temel bileşenlerini oluşturuyor. Mevcut tahminlere göre neredeyse her 10 yıldız sisteminden birinin ideal boyutlarda oluşu ve kendi yıldızına uzaklığı itibariyle yüzeyinde sıvı su barındırabilecek türden bir gezegeni var. Bu ise kesin değilse bile yaşamın bir gelişme yolu bulabileceğine dair bir ipucu. Gözlemlenebilir evrendeki diğer 1 trilyon galakside her biri kendi uygarlığına, sanatına, kültürlerine ve bilimsel çabalarına sahip sayısız diğer tür bulunuyor olabilir ve belki de hepsi kendi ilksel geçmişlerini yavaş yavaş keşfedip evrenin kendilerine has hikayelerini kendi bakış açılarından anlatıyordur. Bu dünyaların her birinde bize benzeyen ya da benzemeyen yaratıklar kozmik mikrodalga arka planın cılız uğultusunu saptıyor. Büyük patlamanın varlığı ve ortak kozmosumuzun zamanda sonsuza dek geriye gitmeyip bir ilk ana, ilk parçacığa, ilk yıldıza sahip olduğu gibi afallatıcı bir bilgiyi çıkartıyor olabilir. Bu farklı canlılar tıpkı bizler gibi aynı şeyin farkına varıyor olabilirler. Durağan olmayan, belli bir başlangıcı olan bir evrenin yine aynı biçimde kaçınılmaz olarak bir sonunun bulunması gerektiğini.